Şimdi ikinci şahit numunemiz olan e, yine Lambi iki Flower Garden silme dolu olan e, bir şişenin hassas terazide e, gramaj ölçümünü yapacağız. Gördüğünüz gibi silmeye yakın dolu. Çok az bir boşluk var içinde. Silme dolu şişeyi e, kırk nokta yedi gram ölçmüştü arkadaşlar. Bakalım burada ne çıkacak. Ne kadar bunu e, sallasak da içinde bir yarım gramla bir gram arası ürün kalacaktır. Yağ bazlı ürün olduğu için kalacaktır. Evet, şimdi silme dolu ürünümüzü boşalttığımızda buradan görüyoruz hassas terazimizde kırk beş nokta bir gram. Buradan da baktığımızda e, yaklaşık e, kırk sekiz kırk dokuz mililitredir. Teşekkürler, iyi günler.